Merhaba, ben Muhammed Batuhan. 4. Stardew Valley 4. bölümde hepinizden beraberiz yine. Peş peşe çekiyorum, o yüzden şunu fark ettim video izlerken. 3. videomuzda bir ses sorunu olmuş. İnşallah düzeltebilirim onu. Yani bilmiyorum neden oldu. Videoyu başlatmışım, bu sefer ses sorunu oldu. Tabii ki ufak aksilikler. Düzeltemesem de bu öyle atacağım diyeyim. Yani kusura bakmayın, beğenmesi de beğenmesini atayım yine de. Evet, geçelim. Üçüncü videoda bunları atmıştık. Pırasa 2 tane atmışız. 120 lira, 471 lira. Yosunlar 15 lira ediyormuş tanesi. 621 lira kazanmışız. Çok güzel. Bahar mevsiminin 5. günündeyiz. Daha ilk yılımız. Yağmur yağıyor. Çok iyi. Yağmur yağması iyi. Neyse, falcıya bakmayalım. Hemen dışarı çıkacağım. Mektup. Değerli ekip üyelerimiz daha görünümden sondaj işlemini yürüttü. Kayan toprakları temizledi. Sizlere bir sondaj işlemi kesintisi yasağı olduğundan uyarınca atılan istediği çevrenin sorumsuz bir şekilde idare edilmesi ilk önceliğimizdir filan. Tamam. Yani bir yerdeki şeyler olmuş. Ya havuçlarımız olmuş. Hop. Bakın, toplamak çok eğlenceli. Pıt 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 pıt. Evet, bitti. Başlarken 100 lira kazandık bunlardan. Güzel. Hayvan yetiştirici, kümes inşa et. Şimdi değil onlar ya. Ve korkuluk yap. Ha, birinci seviyeye ulaş, çiftçiliğe ulaş ve korkuluk yapın. Ya bunları satacağız ve çiftçiliğimiz mi artacak şimdi? Bakalım. Yukarıdaki bir şeyleri temizledik dedi. Ben ona gideceğim aslında. Koşalım. Sondaj çalışmaları falan olmuş. İnşallah şu mikrofon gitmez. Yani korkuyorum. Çapalanmadan oynuyorum şu anda oyunu. Hemen şu gördüğüm demir yoluna mı gidiyor acaba? Bilmiyorum ama orası mı açıldı? Orası açılmamış. Tamam. Maden mi açıldı acaba? Maden açıldı galiba. Evet, maden açılmış. Hemen. Pırasa. Eyvah, tamam. Evet, bir öykü geldi. Bir öykü daha. Merlon. Marlon. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Evet. Sen ne diyeceksin kral? Bu gördüğünüz gibi tipinden de belli. Maceracı. Eski maden kuyusuna bakıyorum. Burası yıllardır terk edilmiş bir halde.
Öyle gözüküyor. Yine de aşağılarda oldukça fazla maden vardır. Ama bunun gibi karanlık, hiç kimseye girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. Diyor ki düşmanlar da var. Al şunu, ihtiyacın olabilir. Ne verdin? Hop. Hepsi de bozuk item bize veriyor. Paslı kılıç. Peki. Bu arada adım Merlon. Macera Perestler loncasını yönetiyorum. Gözümün üzerinde olacak. Eğer kendini kanıtlayabilsen seni lonca üyesi yapabilirim. Sağ ol, Allah razı olsun. Şu şeyi alalım da dur. Bir dakika, onunla tanıştık diye oldu mu? 5. seviyesine ulaş. Ulaşırız. Güzel talimatlar. 23 kişiyle tanıştık bile. Hemen 5. seviyeye ulaşalım ve ödülümüzü alalım. Evet. Taşlar. Evet, bulduk. Böyle madende kat kat aşağı iniyorsunuz. 5. seviyede merdiven oluyor galiba. Ya da merdiven oluyor. Yukarı çık, yok. Pardon, çok özür dilerim. Asansör oluyor. Asansörle yukarı çıkabiliyorsunuz her 5 seviyede. Eğer burada çıkmaya çalışırsanız bir daha baştan başlamak zorundasınız. Slime. Aa, kılıcım nerede? Bunlar da slime'lar. Balçıkça geçiyor burada. Bu da balçıkçası çıktı. Bir dakika, kılıcımı biri almak zorundayım. Hı. Hemen geçiş yapayım diye. Merdiven nerede peki? Aa, jayat bulduk. Kır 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 kır. Ama merdiven burada. Üçüncü kattayız gördüğünüz gibi. Burası biraz karanlık. Aa, bulduk. Ama burada kesin güzel bir şey vardır. Yep. Şunlar kırılıyor. Kılıçla vurdunuz mu? Anam. Onu almam lazım. Ne atsam? İki tane kütük atayım. Aslında o da bir gereksiz ya. Sıradan su tutucu. Sen ne yapıyorsun burada? Ver balçık canım. Bu da bir maden. Topaz bu neydi? Şunu atalım. Topaz. Topaz evet. Kır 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 kır. Güzel bir şey var mı? Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben göremiyorum. Ve bakır. Bakırı almam lazım. Aa, ayakkabı. Hop. Spor ayakkabılarımız oldu. Artı bir savunma veriyor. Alamıyorum. Envanterim dolu. Bir tane şeyden de olmaz bir şey ya. Hop. Git buradan. Aa, şey de buradaymış. Güzel. Dördüncü kat 5'e ulaşayım, hemen görev yapayım. Burada çok bakır varmış aslında.
Dur şunu. Bize gelme, gelme, gelme. Canımızı yakıyorsun. Evet. Hop, 77 canımız daha var. Evet, asansör bu. Burayı da araştıralım mı? Araştıralım. Tek attım bu arada. Şunu yiyeyim ya, pırasayı. Canım da olsun. Kömürü de alalım. Sandığımıza koyarız. Arkadan rüzgar sesleri geliyor. Sanki madendeymişiz gibi. Devam edeyim mi ya? Şunu göstermem lazım. Size göstereyim. Bakın 0.5. Bu 112'ye kadar inebiliyor. Tabii aşağı indikçe de zorluğu oluyor. Bakın bölge istila edilmiş. Buraları şey yapmamız lazım. Vur, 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 vur. Öl. Öl. Hop güzel. Buradakinin hepsini öldüreceğiz. Bunlar tabii slime sadece. İleride değişik değişik canlılar da çıkıyor. Gelmeyin lan. 1-1 vuruyoruz galiba. 1 mi vuruyoruz? Kritik atınca 4 vuruyoruz. 3 vuruyoruz. Bir daha beni aşağı yollama ya. Burada şey aç. Vurma bana. Aşağı yollayacak. Şunu yiyelim. Şimdi bunu atalım. Yosunu yiyelim, canımız artsın. Arttı. Hemen 7. kata gidiyorum. 10. Kat, 10. katta bize ödül veriyor. Saate de dikkat etmemiz lazım bu arada. Sizle uğraşmayacağım. Bana sadece şey lazım. Merdiven. Jeot da çıkıyor da. Şunu almış mıydık? Almışız. Koş koş koş. Bırak beni peşime. Güzel. Ben çıkıyorum ya, canım sıkıldı. İşlerim var benim. Yani anlıyor musun beni? Abi atlamayın, zıplamayın. Ben sevmiyorum yılışıklık. İlla vuracak. Belki buradadır. Bir Jeot daha çıktı. Jeot ileride çıkar diye bizim acilen çantamızı büyütmemiz lazım. Onu da parasını biriktirmem lazım. Abi hala merdiven yok ha. 8. Ona kadar da bir şey kalmadı ya. Madenle ilgili bir şey mi geldi? 40. seviyesine ulaş. Tabii ulaşırız ama bugün ulaşamayız. Kır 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 kır. Abi madenleri hep geride bırakıyoruz. 50 taş oldu. 9'a geldik.
Bir tane daha. Devam ediyorum. Kırmıyorum buraları. Ve 10. Ulaştık. Güzel bir çizme geldi. Şunu atalım. Şu çizmeyi giyeceğim bu arada. Spor ayakkabı dursun ya. Neyse kömürü atacağım şu an. Ve 0. kata çıkıyorum. Saat 2. 5'lerde kapanıyordu şey. Hemen dükkana gidip orada şey yap bakmak istiyorum. Nedir o? Unuttum. Ha, çantanın fiyatına bakmak istiyorum. Çanta ne kadarmış? Çünkü envanterimiz doluyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Koş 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 koş. Kapatmayın lan. 5'te mi kapanıyor? 6'da mı kapanıyor? Bugün çarşamba da değil, cuma. İnşallah ses gitmemiştir diyeyim artık. Ha, burada değil şu. 2000 liraymış. Bir şey değil. 2000 lira bir şey değil ya. Evet. Şimdi eve gidip yorulduk. Bayağı yorulduk. 95. Şu bulduğumuz itemleri şunu sandığa koyacağım. Şunların ikisini topaz satayım. Ama topaz bir kişi de gerekliydi. O yüzden satmayacağım. Ya da satayım ya, ne olacak. Para abi, şu anda sevdiğimiz şey para. Bunu da sat. Zaten ayakkabı satılmıyormuş. Düzenleyelim şuradan. Ve uyuyalım, çok yorulduk. Bakalım yarınki hava neymiş. Yarın güzel güneşli bir gün. İyi. Hep seviye 1 çiftçilik ve sulama kabı uzmanlığı, çapa uzmanlığı, korkuluk üretebiliyoruz ve sıradan gübre üretebiliyoruz. Güzel. Ne kadar kazandık? 160 ediyormuş. Kuvars satmayalım bir daha. Fazla para etmiyor. 735 lira kazandık. 2000 lira olduysak hemen gidip çantayı alalım. Olmaz mı ya? 500 lira da kaldı bize. Anam. Selam, günaydın. Kayaları kazıp içlerindeki madenleri çıkarttığını gözlemledim. Bu çok iyi. Evet. En iyi şekilde yararlanmak için bir fırına ihtiyacın olacak. Şansına benden fazla taslak var. İşte bunu senin almanı istiyorum. Dedim paralı satacak bize. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Külçeler nesne oluşturmanı, bina yapımı ve eşya yükseltmelerini kullanılır. Tamam.
Birkaç bakır külçesi olduğunda eşyalarının birini bana gelip yükseltmeni öneririm. İşini kolaylaştırmış olursun. Kendine iyi bak. Sen de para kazanacaksın da oradan seni çakal. Ama gitmemiz lazım arkadaşlar. 10 balçıkta kesersen Vacer Festival öncesine yer alabilirsin. Kestim ya. Şunlar ne? Tam da 10 tane kesmişim. Aa, havuç çıktı. Ve altın havuç çıktı. Burayı sulamadan bir yere gitmem. Bir şey daha geldi. Kabul. Aa, bir daha kesmemizi istiyor. Bir fırın oluşturacağız. Önce bir korkuluk yapmamızı istemiştik. Korkuluk nasıl yapılıyor? 50 odun, bir kömür, bir lif. İnşallah kömürü almışımdır. Almamışım. Çok iyi. Şunları sulayıp çantamı almaya gidiyorum ya. Hep o çanta arkamızda bulundurmadığımız için. Gidip bir geniş geniş çantayla takılalım ya. Koş koş koş, saat 6:50. Erken mi gidiyoruz? Biraz erken gittik. Başka bir sürü görevimiz oldu. 6 pardon 5 kişi daha kaldı tanışmadığımız. Burası kimmiş? 9'da açılıyor. Görev mi var? Yarın Lewis'in doğum günüymüş. Lütfen bugün bir ara getirin. Yastığımın altına demir külçesi koymak istiyorum. Adam bizden de deli. Karıştır karıştır karıştır. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bugün de çöpçülükten kazanamadık. Köp. Peki. Peki. Abi 7.40 ya. Ne yapsam? Balık tutayım. Balık şu anda en iyi kazandığımız geçim kaynağı. Tutabilecek miyiz? Hadi. Hadi. Sesini duyuyorum hadi. Gelmiyor. Geldi. Ya abi bu ne ya? Kırık gözlük ne ya? Adam gözlüğünü kırmış buraya atmış. Şurada çöp var. Ayrıca bunda nasıl kırık gözlük tutabiliyorum? Hadi dal neyse dal takılır. Çekersin. Neyse bunlar sorgulanmaması gereken kurallar. Balık geldi.
Hop. Saat 9 oldu bu arada balık beklerken. 38 santimlik ufak ağızlı levrek yakaladık. Aa, seninle tanışmadım, gel. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Harvey, bölgenin doktoruyum. Evet, bir kişi daha gitti. 24 oldu. Koş koş, çantayı versene bana dayı. Hop. 2000 lira bastık. 2000 lira çantam olur. Neyse. 24 oldu. Heh, alt sayısı açıldı. Bunu almak için ne kadar lazım? 10.000. Peki. Tohum versene bana. Biraz da karnabahar mı düşmüş? Ben bunları 100'e aldım. Adam bize kazıklamış. Karnabaharı 100 liradan satıyordu öbür taraftaki. 5 tane de daha alayım hadi. Kazıklandık beyler. Beyler bayanlar. Pardon. Bir anda müzik kesiliyor, korkuyorum. Bir kitap daha bulduk. Bunları nasıl okuyacağım bilmiyorum daha. Öğreniriz, öğreniriz. Ek bakayım. Şimdi de sula. Şu balıkla gözlüğü lütfen atabilir miyiz? Biraz daha odun keseceğim. Etrafını açmam lazım. Ben burayı ilk oynadığımda bu oyunu hep dümdüz ettim buraları. Ağaç bile yetişmiyordu. Ha, tabii o da kötü bir şey. Şimdi ağaca ihtiyacın olduğu zaman ağaç ekmediğin için kötü oluyor. Biraz bırakmak lazım yani. Şuraları bir alayım. Evet. Ağaç. Küçük ağaçları kesmeyelim, evet. Var mı burada taş? Aldım. Biç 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 biç. Yani hala şeyimiz var. Enerjimiz var. Ver tahtanı. Son 3 dakikamız kaldı. O yüzden biraz daha oyalanmak istiyorum. Evet, yavru ağaçları bırakacağız dedik.
Topladık. Karışık tohum da var. Onu da ekeyim. Aa, kömür çıktı. Kömür çıktı. Tabii odun vardı. Taş vardı. Lif vardı galiba. Şu korkuluğu yapalım. Öyle bitirelim. Evet. Korkuluğu da tam şuraya koyalım. 100 lira da oradan kazandık. Güzel. Bir de şu tohumu da ekeyim. Güzel oldu. Güzel. Kömür taştan çıktı bu arada. Atıp düzenle. Tamam. Evet. Arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım ses sıkıntısı çıkmamıştır. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.